Akhisar'ın doğru, tarafsız tek haber portalı metronom haber nokta com.
Efe'nin babasıyım, Emniyet Başmühendisinin.
Baş mühendisin babası.
Şu an içeride mahkeme salonuna girdiğimiz zaman her şey dört dörtlük. Ama ne yazık ki on üç Mayıs'ta vahim bir kaza oluyor. Her şey dört dörtlük gösterildiği halde vahim bir kaza oluyor. Benim olan iş güvenliği yasasının getirdiği yükümlülük nasıl bir iş güvenliğiyse hayalet gibi duran bir iş güvenliği yasasıyla emniyet baş mühendisi olarak gösterilmiş. Yani güvenlikten sorumlu mühendis. Şimdi bunun üzerinde Akın Bey var. Ramazan Doğru var. Yönetim Kurulu Başkanı Can Gürkan var. Şimdi bunlardan aldığı emirle ve eline verilen imkanlar dahilinde görev yaptığını tam, tahmin ediyorum. Ve hiçbir zaman için kararlarının arkasında durduğuna inanıyorum. Ama şu an içeride gör, affedilen suçların yüzde doksanı Mehmet Efe'ye geliyor. Ama ne kadar suçlu veya neyi ne kadar, kim nasıl emir adı yaptı, bunu tespit etmek biz de istiyoruz tabii. Babası olarak ben de bu olayın sonuçlanmasını ben de istiyorum. Ama şu an baktığımız zaman içeride her şeyi güzel gösteren, he, bütün her şey suçu alt birimdeki çalışan da Mehmet Efe.
Bütün şeyler Mehmet Efe'ye.
Sanki bir kişi idare ediyor. Sanki tek kişi çalışıyor içeride. Bir, her şey onun üzerine düğümleniyor. Akın Bey diyor normal, ben her şeyi biliyorum diyor Akın Bey. Çok tecrübem var diyor. Çok böbürleniyor. Ve koltuk düşkünü olduğunu çok iyi biliyorum. Ocak müdürü olduktan sonra ocağa inmeyen bir müdür. Nasıl oluyor da bu işletme bu şekilde çalışıyor? Her şeyden haberi var. Akın Bey bu ocağın Azrail'i. Ondan sonra Adalı bu ocağın Azrail'i. Adalı'yı gördüğü zaman işçiler sakır sakır titriyor. Ben bunu kendi oğlumdan da duydum. Üzerlerine baskı yapıldığını, üretim zorlamasının olduğunu, Ciner grubunun buraya nasıl bıraktığını da raporla tezih ediyor zaten. Ama sanki Soma A Ş'nin elinde sihirli bir değnek var. Her şeyi halledebilecek, her türlü güvenliği sağlayabilecek bir konumda. O şekilde bu işler geldi ve her şeyi Mehmet Efe biliyor.
Her şey Mehmet Efe'ye.
Ocağı o yönetmiş. Başka hiç kimse yetkili değil.
Çünkü öldü. Savunamıyor. Onun için her şey.
Savunamadığı için ölünün üstüne bas, geç. Çakalların dansını izliyor. Çakalların ortasında bir kuzu. Herkes o kuzuya nasıl halledeceğiz onu hesaplıyor.
Talimat verdiler. Şimdi telefonu vardı.
Talimatlı.
Burada özel telefonu vardı.
Şimdi şu an şimdi şu an ben şunu basında ben de ben de paylaşayım basında.
Bütün şey aydınlığı çıkacak buradan.
Mesela Mehmet Efe'nin üzerine verilen telefon var işletmeden, şirketten.
Özel. Vahim.
Şu an telefonun nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Bu iş görüşmelerini sadece bu telefonla yapıyordu kendisi. Akın Bey, Mehmet Ali Bey bu üçlüyü çok sık görüşüyordu. Bir olay olduğu zaman gecenin üçü de olsa, dördü de olsa evine gittim de üçünde dördünde he, gittiğini ben de biliyorum.
Basına verelim bu telefonu biz de. Siz araştırın.
Şimdi basına vermek istediğim numara sıfır beş yüz kırk iki altı yüz seksen dokuz on üç otuz beş. Bu şirketin kendisine atfettiği bir telefon.
Bu telefonda her şey meydana çıkacak.
Bu telefon bir de kendisinin şahsi işlerinde kullandığı sıfır beş yüz kırk üç dört yüz on yedi otuz iki elli altı. Yani bu, bu üçlünün trafiği incelendiği zaman kim kime emir veriyor, kim kurt, kim kuzu zaten belli olacaktır. Yani nereden talimat aldı, nasıl bu işleri yürüttü belli olacaktır. Yangın yoktu diyor, yangın var. Yangın kesin oldu, söyleniyor. Bu zaten bu telefon görüşmelerinde her şeyi meydana çıkacak.
Bu telefonda her şey meydana çıkacak.
Bu incelemesi, incelenmesi için biz de mahkemeye tanık olarak bunu sunacağız. Delil olarak.
Bunu da basın takip etsin.
Tabii, tabii basına, basının şeyine bıraktım. Basına çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Daha önceki Zonguldak'taki madenle ilgili soruşturma ve mahkemenin kararlarından da edindiğimiz tecrübeyle hayatını kaybetmiş olan tekniker ve e, maden mühendislerin üzerine yıkılabileceği endişemi söylemiştim.
Mehmet Ali Bey, Mehmet şunu çok
Çarşamba günde, bundan iki gün önce, görünen ki her şeyi Mehmet Efe'nin üzerine yıkacaklar diye söylemiştim. Bugün görünen, ağzını her açan, yani e, kimse e, on tane isim geçiyorsa dokuz tanesi Mehmet Efe salonda. E, çünkü şöyle bir stratejisi var savunmanın. Birincisi e, tutuklu ve e, tutuksuz yargılanan tüm sanıklar. Madende her şey yolundaydı. Tüm kurallara uyuluyordu. Tüm denetimler yapılıyordu. Savunması üzerinden gidiyorlar. Hakim bir eksik bulup da buna karşı bir şey söyleyemedikleri noktada da imdat kolu gibi Mehmet Efe'nin ismine sarılıyorlar ve diyorlar ki bu işi yapması gereken Mehmet Efe'ydi. Mehmet Efe'nin üstünde olan da Mehmet Efe'yi, altında olan da Mehmet Efe'yi sorumlu tutuyor. Şimdi bu konuda şöyle bir şey söylemek gerekir. Ee, şimdi somut gerçeği arıyorsak eğer, somut gerçeği arıyorsak eğer, eğer bugün bir mühendis hayatını kaybetmişse mağdur, yaşıyorsa katil zanlısı olmaz. Bir firmada bir sistem vardır. O sistemde sorumlular vardır, sorumluluklar vardır ve sorumluluklar müteselsilen devam eder. Aşağıya indikçe e, yetki de sorumluluk da azalır. Hesap sorulurken de yukarıya gittikçe bu artar. Burada ara kademede olup herhangi bir e, e, altıyla üstüyle olan ilişkileri konusundan kendisinin yarattığı bir zafiyet olmayan bir kişiye sadece ölmüş olduğu için bu kadar suçu yüklemek bir savunma taktiği olarak görülüyor. Tabii Mehmet Efe'nin ailesi bundan çok rahatsız oluyor. İlerleyen süreçlerde başka konularda da birkaç tane daha hayatını kaybeden tekniker ve mühendisin ismini burada bolca duyacağı benziyoruz.
Peki şu tabandaki konuyla ilgili, çünkü bir göçük var orada. Yangın e, artık söndükten sonra da gittim gördüm diyor Mehmet Ali Günay Çelik. E, ama tavan çökmüş. Taban olduğu gibi duruyor. Siz elinizde bir e, şey de yapmışsınız.
Şimdi ben e, Mehmet Ali Gülay Çelik'in dediği gün oraya girmiş olması mümkün değil. Hakim de buna karşı çıktı zaten. Çünkü orada yangın sürüyordu. Yangın sürdüğü için barajlandı. İki ay sonra açıldı, bakıldı, hala yanıyordu. Orası tamamen söndükten sonra benim Meclis Araştırma Komisyonu'na yazılı olarak başvurum ve biz burayı görmezsek bu soruşturmanın bir tarafı eksik kalır dedik. Ve kırk santimlik bir aradan Meclis Araştırma Komisyonu'nun üyeleri sürünerek geçerek o denilen yerlere gittik. İfadede benim dikkatimi çeken sıkıntı şu, tabii teorik olarak hazırlanmış bir savunma olduğu için e, hakimler aralarındaki diyalog şu. Bilirkişi raporu tabandaki bir topuktaki kömürün yanmasından, topuk olarak bırakılmış bir e, kömürün tabandan alev almasından bahsettiği için, şirket de bilirkişi raporunu çürütmek üzerine bütün tezini kurmuş olduğu için e, teorik olarak hazırlanmış bir şahitlik şöyle söylüyor. Ben oraya kadar girdim. Taban nasıldı? Taban çok güzeldi, hiçbir şey yok. Tavan nasıldı? Tavan göçmüştü efendim diyor. Fiilen orada bulunmuş birisi olarak şunu söylüyorum. Göçmüş bir tavan varsa eğer bir yerde tabanı göremezsiniz artık. Ve orada tavan gerçekten göçmüştü. dört metrelik bir oyuk açılmıştı tavana. Oradaki bir e, işte adına ne derseniz söyleyin. Eski imalatta birikmiş yanıcı gazların püskürmesi de diyebilirsiniz. Topukta birikmiş olan kömürün aniden yanması ve ortaya çıkan bir patlama da diyebilirsiniz veya bir başka şey bilirsiniz. Ama bir gerçek var. Orada tavanda üç dört metrelik bir oyuk vardı ve o oyuk tabanın üzerine yığılmıştı. Biz gittiğimizde de tabandan yaklaşık iki üç metre yukarıda devam ediyorduk. Hatta bazı yerlerde de şöyle söyleyelim, yani tabanın kabarması sonucunda Meclis Araştırma Komisyonu bazı yerlerden geçerken ka- kabarmış olan taban yüzünden sırtımız yukarıdaki raylı sistemin raylarına sürtüyordu. Yani burada öyle teorik olarak tavana baktım, şunu gördüm, tavana baktım, bunu gördüm. Ben geçerken yangın yoktu. İki gün önce yanmış, iki ay sonra yanıyor. Ama tam yanmadığı sırada ben geçtim falan. Bunlar savunmanın teorik olarak hazırladığı ifadeler. Ben ifadeler çeşitlendikçe, boyutlandıkça, çapraz sorgular oldukça, bu ifadeyi verenlere olayın şahitlerinin ifadeleriyle karşılaştırıldığında meselenin farklı bir boyutlara gidebileceğini düşünüyorum. Ama esas mesele şu, bu meseleyi e, bir yere indirgememek lazım. Taba, topuktan mı yandı, tabandan mı indi? Mesele şu, bir kez orada bir kaza oldu. Önlenmesiyle ilgili şirketin sorumlulukları vardı, yerine getirmediler. İki, kaza olduktan sonra kimse ne yapacağını bilemedi orada. Esas sıkıntı o. Mesela diyor ki, revire gittik, otururken ölmüş gördüğümüz üç dört tane arkadaşımız vardı. Bu yana kaçmışlar, orada ölmüşler, bu yana. Oysa ki orada hemen hemen bu üç yüz kişiden benim vicdani kanaatim bir somut gerçekliğe net olarak dayandıramasak da bütün komisyon raporunu okuyan herkes aynı kanaate varıyor. iki yüz elli ila iki yüz yetmiş kişi doğru bir acil durum planı, ne zaman ne yapacaklarını bilseler, ellerinde doğru gerçek ekipmanları olsa ve kullanmayı bilseler ve Bu, o durumda bir durumla karşılaşıldığında doğru yönlendirilseler, yani şurada bir yangın çıktı, havalandırmanın yönü budur, bu tarafta temiz hava vardır, ekipmanını tak, duvardaki ki şu an yok, yeni yeni mevzuata giriyor, İşte duvarlara çakılmış olan takip iplerini tutarak gözünü bile kapatsa veya o anda yanmamış olan o aktarma bantlarının kenarını tutarak dışarı çıkacak kadar vakitleri vardı. Madenin bir köşesinde e, devletten kalma hav- havalanlık dedikleri bir yer var. beş yüz kişinin sığacağı. Sığınan beş kişi saatler sonra canlı kurtarıldı. Oradan birçok işçinin haberi yoktu. Çok eskiden beri o madeni bilen işçiler sadece oraya sığındılar. İyi bir acil durum planında burada oluşacak bir yangında oraya sığınma söylense S panosundaki iki yüz küsur kişinin hiçbir ekipman kullanmadan doksan metre koşup sağa dönerek kurtulacakları bir e, yaşam alanı vardı orada. Doğal yaşam odası, madenin genel yapısının yaratmış olduğu belki Allah'ın bir lütfu bir doğal beş yüz kişilik yaşam odası vardı. beş kişi kullanabildi orayı. E, bunları görmeden madenin esas sorumluluğu patlamanın nasıl olduğundan çok patlama olduktan sonra kimsenin ne yapacağını bilememesi, yalan yanlış yerlere doğru gitmeleri, herkesin kazayı küçük bir kaza sanıp müdahale edip söndürür işimize devam ederiz diye düşünüyor olması ve ellerindeki ekipmanın kalitesiz, bakımsız, eksik ve kendileri eğitimsiz olduğu için nasıl kullanacaklarını bilmemelerinden kaynaklanıyor.
Akhisar'ın doğru, tarafsız tek haber portalı metronom haber nokta com.